Günaydın. Ben hazırlandım hemen hızlı bir şekilde. Bugün sivit kombini falan <laughs> yaptım çünkü kendimi uykulu hissediyordum. O yüzden hızlıca hazırlandım. Hadi arabaya gidelim. <clears throat> Evde herkes uyanık. Kız bugün çok değişik değişik rüyalar da gördüm ya. Rabbim hayır çıkarsın. Bu arada bugün kandil. Kandiliniz mübarek olsun. Hepimizin. Ben beyaz ayakkabıdan vazgeçemiyorum. Normalde düz beyazdı. O siyahlıklar hiçbir zaman yoktu yanımda. İlk defa bir değişiklik olsun diye yanı siyahlı aldım. Bir tek ben böyleyim. Sadığım abi. Beyaz ayakkabıya sadığım. Ya bu günaydın aşkım ya, günaydın balı. Günaydın. Günaydın. Oh. Koş, koş. Sabah sabah spor yapıyor. Bak ben de geleyim diyecek ama gelemezsin aşkım. Keş. Gel aşkım hadi. Yatağına. Koş. Koş koş koş. Hayır. Antalya'ya gidiyoruz. Hani burada bir yerde olsaydı. Şoför. Nereye şoför? Nereye? Nereye? <laughs> Yolculuk Abbas yolcu. Bacım ne yapıyoruz? Güne suyla başlıyoruz tabii ki de. Ay üşüdüm kız. Benim arabada geç ısınıyor. Suyla başlıyoruz hadi. Herkes suyunu alsın gelsin. Maşallah bu ne enerji abişçim. Bu ne enerji maşallah. Şu arkayı da sileyim. Ay çok üşüyorum ya. Allah. Biri sabah işte. Hemen kaç gibi geliriz? Saat şu an 8:08 geçiyor. 8.45'te randevu. Randevu. Ona filan ev oluruz Allah nasip ederse. Bu da başka bir doktor. Annemin içine sinmediği için hani başka doktorlara da göstermek istedi. Bugün de başka doktora göstereceğiz. Hadi bakalım. Kız bu şarj aletlik nerede? Biz gidiyoruz bacım. Tamına geldik biliyor musunuz? Üf üf üf, arabanın şeye bak, rengine bakın. Çok güzel renk. Yeşilimsi tam benim gözlerim. Güneşin şeyini kaçırdık arkadaşlar. Size izletecektim ama biz tam hastanenin şu köşeye geldik. Goncalı'nın mezarlığının oraya. Güneş doldu. Çekemedim. Çekemedim.
Diyor ki hasta yanına en fazla bir kişi gidebilir. Ben fazlalık mıyım? Fazlalık mıyım yani ben? Neyse ben de girmedim. Çok değişik bir hastane. İlk defa geliyorum bu arada buraya. Buradaki işimiz bitti. Allah'ım hava mükemmel. Dün çok yağmur yağdı ve ben sabah çok üşüyordum. Kız arabayı nereye koyduk? Bu doktor da diyor ki ya ameliyatlık değil diyor, ödem tutmuş diyor. Ya diyorum ya hepsi çok farklı bir şey söylüyor. İnsana ne yapacağını şaşırıyor. Ondan sonra işte ameliyat olacak söyledi. Ankara'da bir doktor verdi ismini. Ona götürün dedi. Üf, bilmiyorum. Bilmiyorum. Hadi bakalım eve gidiyoruz. Acıktığı için burada bir yer var. Çok kediye bakın.
He, yağmur ya.
Cam kapanıyor. Otomatik.
Burada yiyelim mi? Ya benim için fark etmez. Hani niye orada gibi para vereceğim? Alacaksanız alın. Yani siz bilirsiniz yine de canım benim için.
Sen bilirsin hadi. Ay tamam hadi ne alıyorsanız alın. Ne istiyorsunuz?
He?
Ne istiyorsanız alın.
Buradan ne yiyeceğiz ha? Ne yiyelim?
Burada da var. Kendime şu haşlanmış yumurta aldım. Diğerleri de böyle aldı. Bize afiyet olsun bacım. Güzelce kahvaltımızı ettik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ay kadının altındaki yaşama çok tatlıymış. Koş yanıma gel.
Alır.
<laughs> Gel yanıma gel. Geç. Koş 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 koş. Ya bak ya ben kızlar ben bunu yiyeyim mi ya? Ya ben bunu yiyeyim mi ya? Aşkım ballı lokmam gel. Ya bak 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 kim var burada? Bak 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 kim var burada burada bak bak. Ay kes dur. Bir şey diyeceğim, keşke arabama oturtuyorum diye bazılarına dert olmuş da. Bu binmeyecekti, kim binecek benim arabama? Kim binecek kim? Kim binecek? Sizden daha temiz bu. Arabamı temizlerim yani, ne olmuş? Ne olmuş yani? Ne olmuş?
Hava güneşli arabayı yıkarız.
Aşkım aşkım ballı lokmam ballı lokmam mis. Pamuğu ne oldu? Fındığın overthink'i gelmiş herhalde.
Gidim. Gidim. Kızım.
Dedim mi bekleme.
Kızım. Kıskanıyorsun Ozan annem oğlu şimdi de diye.
Hayır, baktım sadece. <laughs> Araba geldi.
Bir daha seslen bakayım.
Keş. Oluşum.
Kıskandın mı Ozan?
Sen misin benim oğlum?
<laughs> Kıskanıyorum.
Sen misin benim oğlum?
Niye kıskanıyorum?
Sen misin lan benim oğlum?
Hadi bakalım arkadaşlar.
Değişim çikolata.
Hadi bakalım.
Temizlik zamanı.
Hadi.
Kaç günden beri ellemiyorum. Şimdi yarına da randevu aldık. Yarın da başka bir polikliniğe gidiyoruz. Kız bunlar ne kadar pahalı <laughs> doktorlar. Bir saat muayene edecekmiş o zaman. Bir saat ne yapacak <laughs> bilmiyorum. Neyse. Sağlık abi. Sağlığın şakası gelmez. Para da çok da önemli değil. Olmuyor, olmuyor. Sen sesi çalmıyor. Şimdi şuraları toplayacağım. Şu check-up şeyini anneme ver. Bu da senin kendi şeyin, onu da al. MR'a da çektirelim, lazım olur MR. Son şey. Şimdi özelde falan çektirmeye kalksak çok pahalı oluyor.
Tamam, kim götürecek cumartesi?
Kaçta?
Gece burada.
Ne?
Gece burada Tolga abiyle geleyim diyeyim, sana mı diyeyim?
Bilmiyorum, bakarız o zaman cumartesi olsun da. Ah, kokulu mumlara bayılıyorum. Bayılan zi. Bayılan zi. Hadi kız, oturmaya mı geldik? Bacım şöyle yapalım. Ben burayı toplayayım, sileyim. Süpürmeyi de hızlı bir şekilde beraber yaparız. Ya da burayı hızlandırsam mı bilemiyorum. Ama hızlandırmaya müzik koyamıyoruz ya. Hemen böyle yapıştırıyor telife. Dün şöyle bir halı almıştım. Bu makyaj masasının önüne ama bu biraz küçük geldi. Bunun yenisini sipariş verdim. O kadar güzel, yumuşacık ki. <gasps> Annem diyor ki bu ne sabah sabah. Üstüne basmış ki bu ne diye bağırıyor böyle. Bunu da aynanın kaldırıp buraya koymayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Size bir sorayım dedim. Hemen şurayı ben bir süpüreyim de geleyim, bekleyin. Ben bu şekilde oldu. Sizce nasıl oldu? Ya bence güzel oldu. Şimdi aynayı da sileceğim. Yumuşacık. Ben burada video da çekerim kız. Ya çok tatlı. Dın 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 dın.
Bu odamız tamamdır. Mis gibi oldu. Diğer odalara geçelim. Ben şöyle size kocaman bir kalp yaptıktan sonra burayı bir temizleyeyim. Aslında benim süpürmeden önce silmem gerekiyordu ama bu iş biraz ters oldu. Gel belalıdır. Bu köpük çok iyi yalnız ha. Keşke daha önce bu köpükle tanışsaymışım. Tamamdır. Geldi aslan kedi. Hayır fındık. Kız bu ne kadar böyle şey bakıyor. Keş. Kardeş. Annem. Gel bakalım. Annem. Ay sen de mi geldin ya? Sen de mi geldin ya? Keş'in best friend'isi. Annem çamaşırları katlıyor. Nazar duası açtım arkadaşlar. Nazara ben çok inanıyorum. Her zaman da açmaya çalışıyorum. Kız ben bu vitaminleri unutuyorum ya. Bak dün de unuttum. Mutfağı toplayacağız. Mutfağın şeyini falan çalıştırayım. Hadi bakalım hızlıca burayı da bitirelim. Elimden geldiğince her gün şuraları siliyorum yani. Bizimkinde kapaklar sorun olduğu için ne kadar temizlesen de belli olmuyor. Bu şekilde bakar mısınız? Şunun haline bakın. Allah! Şurada dursun ya. Şu ezanlar suyu hürmetine Rabbim gönlümüzden ne geçiyorsa En kolay şekilde, en kısa zamanda bize nasip etsin inşallah. Tezgahın üstünü bitirdim arkadaşlar. Sizi de şöyle koyayım. Hemen buraları süpüreceğim. Çok yoruldum sabahtan beri. Bacım markete geldik. Bir şeyler alacağız akşam dağıtmak için. Umarım vardır ya. Kalmıştı o keklerde. Hı. Bunların açılmamış kutusu var mı acaba? Komple şunu alayım. Durun. Şurada durun bakayım. Çok şükür. Tamamdır. Bir de meyvelisini mi alsam? Bir sürü de tavuk aldım. Akşam mahalledekileri yemeğe çağıracağım. Çünkü birçok kişi oruç tutuyor. Ondan dolayı bu şekilde kasaptan aldım. Daha şey geliyor bana, artık marketten almıyorum ya. Keşe bakın keşe. Keşe bakın nasıl atlayacak, bak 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 bak. Aşkım. Hayır, gelme önüme. Çekil kenara gel. Koş kenara gel. Koş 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 koş. Aferin akıllı adama. Tam seni de gezdireceğim. Deli ya. İlk aldığımda arabaya asla binmiyordu. Sonra bir alıştı. Gel. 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 Gel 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 gel. Annem bekle, tamam. Dur, araba çiziliyor. Tamam. Annem hemen şöyle sosladı. Bak, doğramakla uğraşmıyoruz hiç. Bu şekilde. Neyse, bugün fırını falan bir sileyim ben. Bacıkolarım. Koyduk. Bu ikinci borcam. Yani tavuk fazla geldiği için çorbayı da koyduk. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Biliyorsunuz ben mercimek çorbalarını tutturamıyorum. Şöyle tezgahın üstünü topladım. Bulaşıkları da dağınık çalışamıyorum. Saat daha erken, pilavı yapmadık. Pilavı da biraz yaklaşınca yaparız. Salatayı da o zaman yaparım. Bu şekilde arkadaşlar. Keşin overthink gelmiş. Ne haber?
Şimdi bu.
Tavuk yemeğimiz pişmek üzere.
Pişmiş herhalde anne. Pilav da böyle.
Bir şundan bir tane kızarsan ya.
Şimdi bacım bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çiğden salata yapacağız. Daha önce denemedim. Komşuda gördüm. O yapmıştı. Çok beğendim. O yüzden ben de salatamı yapacağım. Normalde ben bunu çiğ yemem yani. Diyetisyen o kadar veriyor listeye ama ben yemiyorum. Sarılıklarını bir alayım diye. Millete kokina, bize kokina. <laughs> Neyse. Neyse. Annem de arkada yemek yapıyor. Bu nasıl doğrayacağız kız? Ya şöyle böyle hem bakayım bir. Aa, bozulmuş ki. Aa, tek tek ayıklayacağız. Dur ya. Şeyin içine koyalım. Şeyin içine koyalım direkt. Anne bir bakar mısın? Bu bozulmuş mu sarı?
Hayır, bunda bozulacak.
Bozulmamış. Şöyle bir tek tek çıkartalım. Ben şu sarılıkları temizleyeyim geleyim. Şimdi hızlıca soğanları soyacağız. Bunları normal fırına atacağız. Ağla kalbim ağla. Ah gözüm.
Tamamdır. Son soğanı da soyduk. Yaklaşık bir 7 dakika falan var. Çorbamız bu şekilde, pilavımız, tavuğumuz, salatamız. Fırında da şöyle patates, soğan falan var. Hadi bakalım, afiyet olsun. Benim sosluklarımı gördünüz mü? Ya şunun tatlılığına bakın. Bak süs. Süs niyetine alınır abi. Akarken bir tık zorlanıyorum. Çünkü bak şimdi şöyle. Bu da geliyor, bu da geliyor. Yani yapacak bir şey yok. Biraz zeytinyağı. Nar ekşisi annemin yaptığı nar ekşisi bu arada. Ya bunun kapaklarına bak, nar ekşisi de aynı şekilde geliyor yukarı. Alırken hiç bunu düşünmemiştim ama güzel, ben çok sevdim. Fiyatı da uygun. Sonra biraz tuz, sumak ve limon. Sumağımız nerede bakalım? Kız çörek otu döküyordum yanlışlıkla. Maalesef. Yok sumak. Neyse limon sıkarız. Burayı kuralım kız. Ezan okunacak. Kendimi Ozan videoda çıktın bana ne? <laughs>
Ben hiçbir şey yapmadım ki. Annem yaptı.
Ya anne senin üstüne atıyor bir de.
Vallahi annem yaptı. Hayır, annem yaptı.
Abi bu çocuk çok fena. Hızlı bir şekilde bulaşıklarımızı toplayacağız arkadaşlar. Makineyi yapmayacağım. Hani elimde yıkayacağım. Makineyi de boşaltacağım. Makine boş olsun. Yarına hani bir şey olmasın diye. Hazırsanız başlıyoruz. Ben tezgahın üstünü görüyorsunuz. Burayı şöyle ne yapıyoruz? Hokus pokus. Hoppa da açılıyor. Camiye geldik. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Şunu aç, Ozan geliyor, verelim. Hadi bakalım. Hepimizin adına dağıtıyorum arkadaşlar.
Geçen sene mi? Biz oraya koyduk. Buradan alıyor insanlar. Çok söylemek istediğim şey var ama söyleyemiyorum. Ama dualarımdasınız gerçekten. Kulun kula ettiği dua kabul olurmuş. Biz de birbirimize dua edelim arkadaşlar. Gönlümüzden ne geçiyorsa Rabbim bize en hayırlısını en kısa zamanda en kolay şekilde versin. İş isteyene iş, araba isteyene araba, eş isteyene eş, atanmak isteyene atanma, bebek isteyene bebiş. Ne bileyim böyle ne istiyorsanız, ev isteyene ev diyorum ya. Rabbim ne istiyorsanız, sizin için hayırlısıysa bazen olmaması bile hayırdır ya. Bence öyle. Abi çıkacak herhalde, ben arabamı çekeyim. Hadi gidelim eve. Arabayı fullemeye getirdim bacıkolar. Bakalım ne kadar da fullenecek. Doluyor. Ben spor yaptım. Annemin filmi varmış. Dedim ki bana bırak yarım saat televizyonu. Reklama girdi. 15 dakika oradan. 15 dakikada bekledi, artık yapacak bir şey yok. Çok terledim. Aşırı terletiyor. Bir de ben tight şu korselerden kullanıyorum. Bir kendime geleyim. Geliyorum. Ben geldim. Bol bol dua ettim. Hem size hem kendime hem etrafımdaki herkese. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Ben biraz duygusalım, neden bilmiyorum. Çok dua ettim. Olmaz denilenleri oldursun. Bilmiyorum, gönlümüzden ne geçiyorsa Rabbim onu bize versin inşallah. Artık ben de gideyim. Videoyu sonlandırayım. Biraz daha dua etmek istiyorum. Biraz daha bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.